Hepinize selam. Ne yapacağız? Ekmek yapacağız gene. Şöyle tam buğday unum var. Bunu akşam, şu anda gece saat kaç biliyor musunuz arkadaşlar? 12.30'u geçti. 1'e geliyor neredeyse. Akşamdan hazırlıyorum ki sabaha kadar mayalanacak bu. Ondan sonra da bunu fırında pişireceğim. Allah izin verirse. Aynı şekilde basit. Buna bir kaşık, çorba kaşığı tuz ekliyorum. Bir çorba kaşığı da şeker ilave ediyorum. Ne işe yarayacak o şeker biliyor musunuz? Böyle nar gibi kızarmasına yarayacak. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle iyice malzemelerimi şöyle bir güzelce karıştırıyorum. Her yerine gitmesini sağlıyorum böylece. Kenara koydum. Biraz ağır bir un, buğday galiba. Şimdi bunun içerisine arkadaşlar ne koyacağız biliyor musunuz? Bu sefer yaş maya kullanacağım. Şu pak mayanın şeyi var. Bundan 10 gram kadar. Bu 40 gramdır. Yanlış bilmiyorsam. Bakayım burada vardı. 42 gram. 10 gram kadarını bunun içerisine şöyle elimle kırarak atacağım. 10 gram da yani şu kadarın dörtte biri yapıyor işte. Şunu kullanacağım. Şöyle kıra kıra bunu atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar dememeye kendimi <laughs> şey yapıyorum. Kontrol etmeye çalışıyorum. Çok kullanıyorum o lafı. İyi olmuyor galiba. Neyse. Bunu da koyduk. Şimdi suyumuzu koyalım. Önce tabii şöyle bir karıştırıyorum gene. Ondan sonra şöyle bir mezure kabım var. Bu bir bardak, one cup dedikleri kap. Bundan 3 tane. Ya 3 bardak su koydum arkadaşlar. Bundan yaklaşık 600 mililitre falan yapıyor. Orada mesaj gelince video çekmeyi kapatmış telefon. <laughs> Kusura bakmayın. O kısmı göremediniz. Şimdi bunu güzelce şöyle Yediriyorum arkadaşlar. Böyle. Bu zaten kendini toparlayacak hemen. Özellikle diplerini falan şöyle iyi şey yapmaya çalışın, ovmaya çalışın. Arada bir dibinde kalıyor çünkü. Aynen şöyle gelmiyor gibi. 2-3 dakika bunu şöyle güzelce karıştırıyoruz. Kenarları alın şöyle. Gelsin, ıslansın. Bir kere hata yaptım öyle çünkü kaldı. Sonra beyaz beyaz içinden çıkıyor. Şöyle yapabildiğiniz kadar dibini de iyice karıştırın. Aynen gördüğünüz gibi. Bunun işi tamamdır. Şöyle dikkatlice hamuru bunun üzerinden kazıyorum. Streç filmimi aldım. Şöyle bir bu taraftan bir de diğer taraftan zaten bitmiş. Koyuyorum. Bunu burada bırakıyorum. Sabaha kadar bu böyle yavaş yavaş şişecek. Sabah görüşürüz. Günaydın sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi hamurumuz yükselmiş. Şu an sabah kaç bakayım? Saat 7.30. Şimdi bir elimi yüzümü yıkayayım. Ondan sonra bunu pişireceğim tencerenin içine alacağım. Ama bir iki saatte orada bekleyeceğim ki tencerenin içinde de biraz kabarsın istiyorum ki içi biraz daha gözenekli olsun. Evet, gördüğünüz gibi bunun içine yerleştirdim. Şimdi üzerine biraz çörek otu koyuyorum arkadaşlar. Çok yakışıyor çörek otu. Sabah mahmurlu, kusura bakmayın. Bakayım evde biraz susam var mı? Susam da koyabilirim. Ama yoksa susamdan önce çörek otunu tavsiye ediyorum. Felaket oluyor. Nasıl olsa ekmek benim. Biraz da üzerine karabiber atacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle ince.
Nice. Nice. Şimdi şu plastiği tekrar alıyorum. Streç filmi yani. Bunun üzerine şöyle dikkatlice tekrar koyuyorum. Yani bir iki saat daha, hatta 9-9.30'a kadar daha tutacağım. Ya çünkü fırında yaptığınız zaman o daha doğrusu mutfak fırını, yani ev fırınında yaptığınız zaman normal bir fırındaki sıcaklıklara ulaşamıyorsunuz kolay kolay. 250'de sınırlı bu. Ama normal atıyorum bir fırında 600-700 derecelere çıkıyor. Tabii o zaman daha iyi kabarıyor, daha içi gözenekli oluyor. Şimdi ben buradaki amaç biraz daha bekletmemin şeyi, şimdi mayalanıp yükseldiği zaman içi gözenekliydi. Şimdi hepsi söndü. Bir iki saat kafama göre hesap ediyorum. Belki de yanılıyorum yani, acemisiyim bu ekmek yapmanın. Biraz yükselsin, o yükseldikten sonra fırına koyup pişireceğim. Bakalım olacak mı? Yükselecek mi bir de onu da bilmiyorum. Göreceğiz. Ne demek istediğimi anladınız değil mi? Gördüğünüz gibi iyice kabarmış. Şimdi yaklaşık bir 10 dakikadır fırınımı şey yapıyorum, ısıtıyorum. Şimdi bunu fırına yerleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi fırınıma yerleştirdim. Kapağı açık yapacağım. Çünkü neden? Tırstım biraz fazla kabarırsa şeye yapışmasın diye tencerenin kapağını. Yalnız böyle kurumasını da önlemek için şuraya, şurada görüyorsunuz. Şöyle çekeyim. Birazcık su koydum buhar yapsın diye. Buhar hem kabuğunu çıtır yapıyor hem de aşırı derecede böyle kurumasını önlüyor. Şimdi ilk etapta bir 40 dakika bunu pişiriyorum, sonra kontrol ede ede gideceğim. Bu arada söylemeyi unuttum. Kaç derece? 210 derecede 40 dakika yapıyorum. Biraz daha şeyi arttırdım, ısıyı. Geçen seferkini 200 derecede yapmıştım. Bu sefer 210'da yapacağım. Şöyle bir bakıyoruz. Fena durmuyor. Yes.
<laughs> Sanki ben bir 20 dakika daha yapacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Buradan takılsın. Duydunuz zilin sesini. Şimdi alıp bir kontrol ediyorum. Şöyle birazcık zeytinyağı sıkıyorum arkadaşlar. Bu ne olacak biliyor musunuz? Zeytinyağı hemen kuruyacak zaten üzerinde ama böyle parlak bir görüntü kalacak. Dekoratif amaçlı, özel bir lezzet verdiğinden değil. Şimdi ne yapıyoruz? Kontrol. Duymak istediğimiz bu. Çıtır. Çıtır testinden geçti. Şimdi bir dibe doğru batırıyorum. Nereden batıralım? Şuradan batıralım. Düzgün gelirse ki geliyor. Evet, bu olmuş gibi. Emin değilim ama. Evet, olmuş. Şimdi bunu böyle bırakıyoruz. Birazcık dinleniyor arkadaşlar. Bu da zaten sıcak çok. Elimi <laughs> yaktım. Şöyle dibi de biraz onu pişirmeye devam etsin. Vallahi şuna bakın, pasta gibi olmuş gerçekten. Şöyle bir şeyin üzerine aldım. Alttan hava girecek şekilde bu. Öyle bir şeyin üzerine koymanız lazım. Eğer alttan hava almazsa bu şey olur. Söyleyin adını, hamurlaşır. Onu istemiyoruz. O yüzden alttan hava alacak şekilde bunu biraz böyle dinlenmeye bırakıyorum. Tekrar şunu da şöyle çekeyim. Aynen. Çok keyifli duruyor arkadaşlar. Şu şeyin de keyfi, affedersiniz, evde ekmek yapmayı adam gibi öğrenmekte oldu. Gerçekten hem lezzetli oluyor hem de çok uzun süre dayanıyor arkadaşlar. Yani 1,5 hafta falan gidiyor bende bir ekmek. Gerçi ben tekim, o yüzden hani olabilir. Neyse, biraz daha dinlensin, ondan sonra görüşürüz. Bu arada açlıktan kırılıyorum artık. Şöyle bir alalım bunu. Şöyle bir ters çevirelim, kesmesi kolay olsun. Keserken böyle şekli bozulunca ben sinir oluyorum. O yüzden tersten kesiyorum. Aklınızda olsun. Sizin de. Bu arada ekmek bıçağımı bulamıyorum ama yapacak bir şey yok. Şunu da keselim. Yes. Gayet, gayet olmuş.
Kabuğu taş gibi, çok güzel. Şimdi ne yapıyoruz buna biliyor musunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi gayet güzel. Eski kapalı diyebilirsiniz. Birazcık tereyağı koyuyorum ben. Ben böyle alıyorum ilk ekmeğin lezzetini. Okay. Yani ekmeğe büyük yumulmamak için kendimi tutuyorum şu anda. Şimdi bunun üzerine de ne koyuyorum biliyor musunuz? Tabii ki de çocukluğumuzun lezzetlerinden olan salça. Salçalı ekmek herhalde aranızda çok genç yoksa yemiştir. Mahallede top oynardık. Koşardık evden salçalı ekmek alırdık. Seneye ta tabii 80'ler civarı. Neyse. Şimdi şunun bir tadına bakayım. <laughs> Gerçekten şu kendi ekmeğini yapma işi <laughs> acayip lezzetli bir olay. Kafası da güzel. Ya bir de hani ekmek yapmayı ben çok zor bilirdim. Gidip böyle makine falan alacaktım. Yoğurmak için bilmem ne falan 1000-1500 lira para gidecekti. Şu yoğurmadan öğrenme işi, ekmek yapma işi bayağı böyle işi değiştirdi. <laughs> O yüzden çok mutluyum. Kendi ekmeğinizi yapın. Bu tariften yaparsanız <laughs> ne demek istediğimi anlayacaksınız. 220 derecede, 210 derecede pardon, yaklaşık 1 saat pişirdim. Tabii 1 saat 10 dakikada olur, no problem. Şeyin gücüne göre. Kafadan 40 dakika pişiriyorsunuz, sonra kontrol ede ede. Arkadaşlar aklınızda olsun. Kendi ekmeğinizi yapın, lezzetine bakın. <laughs> Gerçekten dışarıdan ekmek almayacaksınız, gidip un alıp yapacaksınız. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Başka bir lezzette görüşürüz dostlar.